Biliyorsunuz bir asrın felaketi dediğimiz bir deprem yaşadık. Ama bu depremden Gaziantep öbür şehirlerden her zaman el ele olarak iş adamlarıyla, sanayicisiyle, belediyeleriyle, esnafıyla bu işin altından en çabuk bir şekilde kalktık. Şimdi de Gazispor, Gazişehir Futbol Kulübümüzün biliyorsunuz ligden çekildi. Ligden çekildikten sonra futbolcularımızın bazılarını kiraya verdik. Bir ekonomik sorunlar yaşandı. Şimdi tekrar bu kongrenin, ben inanıyorum ki hep beraber el ele, omuz omuza vererek futbol takımımızı yine Süper Lig'de daha iyi yerlere getireceğimizden hiç şüphem yok.
Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü Derneği'nin olağan seçimli genel kurulu gerçekleştirildi. Tek listeyle gidilen genel kurulda mevcut kulüp başkanı Memik Yılmaz yeniden başkan seçildi. Gaziantep FK'nın resmen başkanı olan Memik Yılmaz, kongrede yaptığı konuşmada her zamankinden daha dirençli ve umutlu olduğunu belirterek herkesten destek istedi.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremden sonra yaşadıklarımız ortada ve deprem olmazdan bir gün öncesinden başkanlık görevine Sayın Valimiz tebliğ ettiği süreçte heyecanlanarak bir hayalimiz vardı. Gerçekten Gaziantep Türkiye'de bir marka şehir. Gönül isterdi ki deprem olmasın, biz de yolumuza iyi bir şekilde devam edelim, başarılı sonuçlar alalım diye uğraş vermek için hevesle başladık ama ne yazık ki deprem hevesimizi kırdı. Cenab-ı Allah inşallah bir daha insanlığa böyle bir zulüm, böyle bir şey yaratmaz temennimiz. Ancak 2023-2024 sezonunun ilk adımını bugün resmen atmış bulunmaktayız. Önümüzde uzun ve zorlu bir yol olduğunu, hatta çok zor günlerin bizleri beklediğini hepimiz biliyoruz. Gaziantep şehri tarih boyunca el ele verdiğinde şartlar ne olursa olsun her zaman başarıya ulaşmayı bilmiştir. Şimdi de geçmişte olduğu gibi tüm Gaziantep'ler olarak kırmızı siyah renklerde el ele verip buluşarak takımımızı daha iyi yerlere taşıyabilmek için elimizden geleni yapmak için mücadele edeceğiz. İnanın şu an biraz heyecanlıyım. Yani heyecanlanmak elde değil bir Antepli olarak. Hep şundan yanayım. Cenab-ı Allah bizlere hiçbirimizi mahcup etmesin çıktığımız yolda. Tabii ki hepimizin çoluğu çocuğu var. Bu şehrin önemli bir sivil toplum örgütüyle hep beraber el ele inşallah daha bir adım ileriye nasıl götürürüz? Bunun mücadelesini vereceğimden şüphem de yok. İnanıyorum da ve sizlerle beraber güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz efendim. İnşallah el ele verdiğimiz takdirde de iyi bir takım olmaya, bu şehre yakışır, bu şehre daha güzel şeyler yaşatmak için mücadele edeceğimizden de kaygım ve şüphem yoktur inşallah. Cenab-ı Allah utandırmasın diyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize tek tek bir kez daha teşekkür ediyorum. Kongremize, şehrimize ve camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.